Orospu çocuğuyla Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz beyler. Vurma! Odun kır, odun kır.
Bak. Kırıyorum kırıyorum dal yere.
Odun kır.
Kırıyorum.
Odun kır.
Kırıyorum.
Craft.
Yapıyorum bekle. Kanka ağacım bitti bu.
Craft.
Yaptım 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 yaptım. Sen bak sakın craftlama, sakın craftlama.
Neyi?
Crafting'i ka- Bak işte. Kanka sakatlık var mı? Orası.
Sus.
<laughs> Tamam dur, olabilir olabilir. Bak şimdi ben bir tane çubuk craftladım. Bir tane tahta balta, kazma yeter gider. Bak şunu al kanka. Siktir git madene, tamam mı?
Ya köylü müyüm orospu çocuğu ben ya, tamam.
Dur bekle, gitme gitme.
Yok ben gittim.
Şu yatağı spawn al bari.
Orospu çocuğu nereden buldu o amına koyayım?
La oğlum koyun öldürdüm orospu çocuğu ya. Siktir git gelme. Ev yapacağım ben, bilgin olsun.
Ananı sikeyim. Kol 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 kol. Yanıyorum oğlum. Kol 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 kol. Ananı sikeyim. Lan o... O sesi sikerim yalnız.
Oğlum. Ne telefonum vardı burada, nereye gitti? Ege'ye vermiş.
Aldı götürdü ya ama.
Ya yardıma gel, yardıma.
Oğlum ev yapıyorum lan, Allah Allah.
Sikeceğim ya.
Kanka ev yapıyorum, ev yapıyorum.
Kürt mağarası amına koyayım.
Ege ilaç kullanıyormuş lan. Flagil lan her gün.
Kanka çok güzel bir ev yapıyorum.
Aga anlaşıldı.
Sakın.
Ya.
Oğlum Ege ilaçlıymış da ben de doğuştan zeki zannediyorum.
Sorayım mı?
Az bir sus lan. Allah ananı sikeyim, am mağarası buldum lan.
Oha iyi iyi.
Aa şey, köye gerek yok değil mi bize, köy eşyalarına?
Ne?
Ege'nin nasıl zayıfladığı belli oldu oğlum.
Kanka bil bilmiyorum bilmiyorum.
Telefonunu buldun mu? Yok. Cebine atmıştır herhalde. Ege Ege.
Kanka efsane bir ev yapıyorum var ya.
Aynen aynen, ben de ev yapacağım.
Ulan Mimar Sinan görse mezarında takla atacak amına koyayım o derece.
Efsane yok.
Aynen aynen.
Sabır ya.
Aynen.
E eşekli ev güzel mi?
Oğlum sen sen niye takım oyunu yapmıyorsun Şentürk ya?
Ya maden yapıyorum ya.
Bak o zaman en az bir yirmi otuz demir bulmadan gelme.
Lisenslik yaptı oğlum.
yirmi otuz demir.
Hı.
Video mu çekiyorsun sen?
yirmi otuz demir. Madendeyim.
Güzel güzel. Ben evin çatısını yapıyorum şimdi. Azıcık odun kırdım. Kanka ev cidden çok güzel oldu ya.
Sikeceğim evine.
Oğlum eve bak, ananı sikeyim.
Elif Ece. Mustafa Bekiroğlu seni seviyor. İyi günler.
Şentürk öyle bir ev yaptım ki ananı sikeyim.
Madendeyim ben.
Tamam güzel. Bak ölme ha.
Aynen.
Şu orospu çocuğunu da.
Lan geçen de ben başkanla konuştum.
Ha?
Başkanla.
He.
Seni kadro dışı bıraktılar ya.
Evet.
Gel Mustafa sen oyna dedi. Sen kim kadro dışı bırakıyor dedi. Sakat.
Savaş bıraktı amına koyayım.
Ne?
Savaş bıraktı yani. Bana benim haber verdi.
Ne ben
Madendeyim ben.
Tamam kanka.
Hani sen geliyorsun amına koyayım.
Kanka birkaç tane evcil eşek yaptım.
Oğlum dedi ki başkan dediği şu.
Hay ananı sikerim.
Başkan cumartesi akşam gitti zaten.
Orospu çocuğu ya.
Ya oğlum sakat gibi niye golem atlıyorsun amına koyayım?
Dedi ki merhaba beni kadro dışı bırakılmış hocam.
Ya madende golem çıktı amına koyayım ya.
Eee Mustafa dedim, sen ne kadar seni nasıl kadro dışı bırakırlar ya? Dedim hocam benim, benim de
<laughs> Bura nere, bura nere?
E? <laughs> Ya gel ya.
Ya sizin lan öyle demiş
<laughs> Gel.
Orospu çocuğu ya. Sikeceğim yapacağın evi ya.
sen takıma gel oynasana diye seni kadro dışı bırakırlar.
Ya oğlum tamam sakin ol ya. Oğlum birkaç tane çiftleştirdim sadece ya.
Koyayım ötekmedim özelden bana ulaşmış.
Orospu çocuğu.
Direkt başkana ne yaramaz?
Ne var ne?
Demedim şimdi.
Ha.
Eğer ver.
Kanka bak zombiden ne buldum.
Ne buldun?
Ya oğlum bak
Bak bakayım kanka.
O ne?
ben senin mideni
Şu videoyu sabote etmeyin amına koyayım.
Bilmiyorum kanka.
Ya
Ka kaç vuruyor abi bu?
eğer eğer ver eğer.
Ahmet Kaya'nın evi mi? Ahmet Kaya'nın evi mi?
Elitramı atayım. Al kanka.
Eğer eğer. Bunu nereden buldun ya?
Kapıyı Kanka bilmiyorum bilmiyorum.
Bu ne?
Uçuyor oğlum ondan.
Orospu çocuğu kanat verdi ya.
Neyse gel yatağa spawn al.
Ahmet Kaya'nın evi mi lan? <laughs> Eşek evi.
Ya sikeceğim.
Kanka senin madenler nerede?
Ananın amına.
Ya oğlum madene gittim demedin mi sen bana?
Orospu çocuğu.
Maden bulamadı ki.
Hı, tamam ben eşekleri katlettim.
Köy var köy, gel köye gidelim.
Dur şu eşekleri katlettim. <laughs>
Yapma yapma. Yapma.
Oğlum. Ah, karambole gittim. Vallahi karambole gittim.
Eşyalarımı ver.
Burada burada.
Ya vurma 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 vurma. Orospu çocuğu vurma.
Karambole gidiyorsun kanka pardon.
Bak küçük eşek bile dövüyor oğlum.
Of ya.
Orospu çocuğu ya.
Al kanka.
Bunlar ne? Bunlar ne?
Mahallenin bakkalına gittik tamam mı? Fatih abi neler diyor bak bak.
Malzeme amına koyayım.
Orospu çocuğu ya. Trolleme diyoruz iyi ki.
Senin yüzünden baltamın canı eksildi. Amına siktim yarrağı ya. Yatağı al köye gidiyoruz. Yatağı al kanka.
Kes lan.
Fatih abi sen miydin?
Oğlum yatağımı ver lan.
Ya pardon pardon. Öldürme.
Crafting'in yeri de çok sikko bir yerdeymiş amına koyayım.
Sikeceğim ananı, öldüreceğim şimdi ya.
Bunu Reels'tan atacaktım da bir tık ağır olur diye atmadım. Atmayacağım da.
Eşekler isyan oğlum.
Anı olarak kalır.
Eğer yok amına koyayım.
Eğer yok ki orospu çocuğunda.
Oğlum K B'yi mi turluyorsun? Niye döndün evin etrafında amına koyayım?
Gel.
Lan arı var arı.
Ya.
Oğlum busladım işte sakat ya. Fişe yok gariban fakir orospu çocuğa.
Bak ya, köylülere neler diyor.
Rahman al şu çamı ananın.
P U B G V S gelecek var mı?
Oğlum benim telefonum yok ya.
Ya vereceğim ağzına, sus.
Ege.
Aa köyü bulmuş lan. Onun bacını sikeyim.
Orospu çocuğu madendeyken gördüm sadece. Girmedim zaten içine.
Hmm.
Köylü siksene kanki. Bir fantezim vardı benim.
Nasıl sus oğlum? Köylü niye sikim amına koyayım? Rahman varken.
<laughs> Ya orospu çocuğu dağdan yuvarlandım amına koyayım. Conk bayırından Ermeni.
Yürü yürü yürü.
Sikeceğim ya.
Efe Efe Efe.
Hı.
P U B G gel.
Ananı sikim ya. Saman balyalarını almışlar.
Yüklü değil ki.
Ne?
Yüklü değil.
Sildin mi?
Evet.
Niye?
Ne bileyim oğlum sarmıyor. Ramazan'da gireriz belki.
Biz buraya ekin ekecek miyiz?
Hmm, ekiyorsan ek.
Aynen.
Kanka. Şunları düzgün ek, trolleme orospu çocuğu.
Pardon, yanlışlıkla oldu.
Oğlum ek şunları ya. Bak aç kalacağız. Fakirlikten domalacağız köylüye amına koyayım. Orospu çocuğu.
Allah'ım ya Rabbim, sabah yap bana bu günü. Ya Rabbim.
Allah'ım inşallah sabah olur ya Rabbim.
Allah'ım <laughs> umarım sabah olur ya Rabbim.
Allah'ım inşallah sabah olur ya Rabbim.
Hiç yemek çıkmıyor amına koyayım ya. Dövüp öldüreceğim.
Lan! Lan lan lan. Oğlum gündüz oldu ananı sikeyim.
Bunu hocam oruç tutsam ya.
Ananı sikim, bana para veriyor lan. Orospu muyum ben?
Ne? Şentürk
Orospu çocuğu zümrüt uzattı amına koyayım, bir gün yattım diye yanında. Sevabına yattım ben.
Cevabına yatmış.
O M on altı sesini al.
Gel gel yanıma gel.
Dört parmak göz no bir.
Oğlum on sekiz adet buğday dızladım amına koyayım.
Bende hiç yemek yok, atsana bana biraz.
Al kanka.
Ama V S gel lan, eline vereyim.
Ne attın?
Daha yeni başladım hadi.
Ha.
Oğlum saman balyası attım. Bunları çevir hepsini.
Versene versene.
Dur. Crafting versene bana.
Siktir git.
Masa ver oğlum.
Bende mi? Bende mi?
Lan köylü sikişiyor. Lan. Ya bak.
Nerede nerede nerede?
Bak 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 bak.
Yemek at, yemek at, yemek at.
Oğlum ben bu yiyeceğimi bunların götüne sokmam, bana ne amına.
Oğlum bunlar büyü ilişkisi pasif lan bunlar.
Verdim verdim, köylüler sikişiyor oğlum.
Çocuk nerede lan, çocuk nerede? Oğlum bunlar tarladaki yatağı boş buldu, hemen atladı sikiştiler amına.
Tavayı WhatsApp'tan darlarken Tavayı WhatsApp'tan darlarken büyü sürdü.
Oros.
Kral ayıp olmasın diye hepsine biliyorum diyor ya.
Orospu çocukları sikişti amına koyayım ya.
Neyse bak.
Kırma kırma.
Lan masa yapacağım, masa. Masam yok amına.
Ev yap bize.
Tamam bak.
Kaymalı kaymasız no bir.
İkili ev kapışması yapalım. Var mısın?
Varım lan, gel build versus amına koyayım.
Tamam amına koyayım.
Ben Drago.
Aldın mı?
Birazdan şu yemekleri craftlayacağım.
Sen korkanın kemiğini sikeyim. Ananı avradını sikeyim.
Gel amına koyayım.
Ananı avradını sikeyim.
altmış dört meşeye bir sikerim seni şimdi burada.
Oğlum illa yatır beni.
Bacını sikeyim.
Kapat şunu.
Ananı sikeyim küçük kedi.
Kim vurdu oğlum? Sen mi vurdun lan beni?
Pis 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 pis. Has siktir. Sende demir var mı lan yarram?
Ne demir amına koyayım, madene sen gittin.
Olamaz ki zaten. Köylü oç.
Bak işte ya.
Ananı sikerim. Aa!
Oğlum geliyor geliyor arkanda, tam arkanda.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et, yardım et.
Ne, ne yapayım ne yapayım?
Bir şeyler yap.
Golem abi. Ananı sikeyim. <laughs> Orospu çocuğu.
Döv şunu, döv.
Siktir amına koyayım.
Ha?
Orospu çocuğum al. Ananı sikerim.
Oğlum.
Lan dövsene şunu.
Aa canım yok canım yok.
Döv döv.
Siktir vurmam ona.
Döv şunu.
Kaç, geliyor geliyor amına koyayım geliyor.
Bu oynayamıyorum ki oğlum bunu ya.
Çık yukarı çık, blok koy altına, blok koy blok koy.
Yok, rekabetçi şey oynamıyorum ben.
Sikerim bloğunu senin ya.
Oğlum blok koy koy artık.
Bilmiyorum ki nasıl oynanıyor.
<laughs> Dur çıkamıyorum, dur.
Oğlum tahta blok koy amına koyayım.
Dur.
Kanka yemek bunlar, siktir git basma
Ben
<laughs>
nimete.
oynayamıyorum. Ben şimdi oğlum ben.
Orospu çocuğu öldür şunu, yarım kalbim var.
Tamam bekle öldüreceğim. Bak ne yapacaksın biliyor musun? Bunu bir tane arkadan enseye vuracaksın amına koyayım.
Değil miydi lan Exit'e?
Allah.
İmansız Exit'e
Öldür şunu.
Tam baltayla vuruyorum kanka. Tam balta.
<laughs> Ya orospu çocuğu.
Balta yamuk.
Sikeceğim ecdadını ya.
Oğlum sen pancar varmış, niye bana vermedin amına koyayım? Açlıktan tahta siktim amına koyayım.
<laughs> Bu V S gel orospu çocuğu.
Tamam lan İsmet R G gibi onu
Odun ver lan.
Bu oyun desen değil ki oğlum.
Aldım lan odun.
Desem yanlış benim.
al, yemek atayım sana.
Ver var ver yemeğim.
Al kanka al ya.
Gel amına koyayım.
Tamam, şöyle bir anlaşma yapalım.
Build V S.
Gel.
Sola sen bak, sağa ben bakayım, tamam mı?
Beyler Build V S'de Arda götünden siker diyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Oğlum baksana, sen tomruk attın, ben size sol benim sağ benim, tamam mı?
Hadi kapat.
Siktir amına.